Evet, merhabalar arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber bakın zaten şurada yazıyor son oyuncu. Şurada da yazıyor katil kim. Evet, yani ne oynayacağımız belli. Yani oyunu herkes biliyordur zaten. Yani özetleme gerek yoktur yani, değil mi? Evet, şimdi bir daha deneyeceğim. Deneyemeyeceğim. Hiç denemeyelim. Şimdi evet. Klasik masumuz. Yapacak bir şey yok. Evet, şimdi pek de güvenemiyorum. Şimdi olayı biliyorsunuz herhalde. Bir tane katil var. Göre. Evet, yine masumuz. Katil bu şekilde. Şerif var bir tane de. Şerif de katil bulmaya çalışıyor. Masumları koruyor yani, başka bir özelliği yok. Ha, bir de böyle altınlar var. Masuma geldik abi. Masumda şey var. Yani hiçbir bok yok yani, böyle mal mal geziyor. Katillerine kaçmaya çalışıyor. Başka bir şey yok. Bu ne oğlum? Ananı satayım.
Yeter ulan yeter!
Evet, yine masumuz abi. Yine masum. Sürekli masum olmaktan bıktım. Evet, arkamızdan birisi geliyor. Gelmesin. Tırstım birazcık açıkçası. Sürekli önce insan artık tecrübe oluyor. Altın. Ne diyordum? Masumun katille şerifi anlattım. Bir de masum var işte. Masum böyle kaçıyor. Altın altın oluyor böyle. Onları alıyor. Böyle çatı gibi yerler var. Ananı satayım. Böyle çatı gibi yerler var. Sağa sola uçabiliyorum. Böyle farklı haritalar var. Ve son oyuncu global gibi bir şey. Sunucu. Aa, birisi ölmüş. Şu katilden kesin. Şunu alıp kaçayım ben. Kesin bu katil. Onun adı ne? Aa, şu katil, şu. Bakın geliyor. Kaç oğlum kaç. Ben buna da güvenmiyorum. İçimizden geçiyor. Tamam, katili şimdi kimin olduğunu öğrendik. Evet, katili öğrendiler galiba. Chat'te okuyorum bir yandan. Katilin kim olduğunu öğrendiler. Yani evet, muhtemelen Şerife kaldı iş artık. Hani kimin olduğunu bir tık öğrendin gibi. Öyle. Anam. Korktum. Harbi diyorum, korktum. Neyse tamam. Evet abi, niye bir bok yok. Evet, buradan geri dön. Anla. Gelme oğlum peşimden. Heh, tamam. Katil değilmiş. Şunu alalım. Evet, kazandık abi. Yani biliyorsunuz arkadaşlar. Bu tür işler bizim işimiz. Biz her zaman kazanırız. Evet, ara sıra küfür falan ediyorum. Özür dilerim bu arada. Yani ağız alışkanlığı gibi bir şey. Evet, ben buradan uzuyorum abi. Tarla var.
O piti piti. Katil şu an kılıcı aldı, evet. Şu anda pusmamız lazım. Böyle burası iyi mi? Evet. Bok gibi bir yer. O yüzden çıkalım buradan. Bu ne oğlum? Ya vallahi var ya, birisi bana saldıracak, öldürecek diye korkuyorum. Evet abi, niye altın yok etrafta? Anam kılıç. Kılıç onda. Kılıç katil bu abi. Katil burada. Evet, bu kadar kolaydı. Yani böyle bir oyun işte bu da abi. Ya ben bir kere katil olsam var ya. Allah Allah. Evet, 6 dakika olmuş. En fazla 10 dakika yaparım ben video muhtemelen. Bir el daha girerim. Bundan sonra katil olursam olurum. Yoksa yok. Evet abi. Yani katil olmak istiyorum artık. Katil. Katil anlarsınız ya böyle. Bu ne? Evet, hiç bok anlamadım. Şunları açalım abi. Gelen düşsün yere. Evet. Yine bu son oyuncunun başka modları da var. Bunları da oynayabiliriz. Fark etmiyor yani. Oğlum ne oluyor lan? Son oyuncunun başka modları da var. Bunları da oynayabiliriz. Fark etmiyor. Yorumlarda söylerseniz yeter abi. Yani kimse izlemiyor bu videoyu kesin ama yani bir ümit yani. Bir ümit. Salak mısın oğlum sen ya? Geri zekalı. <laughs> Yeni düştü. Sövüyor. Evet, şurada bir gözlemleyelim. Evet, burada birisi ölmüş. Bakacağım. Şuradan atlayalım abi. Hop, kaçalım buradan. Evet, az kişi kaldı. Biz şuradan uzayalım. Şu altınları toplayalım. Biri birini kovalıyor burada. Anlamadım ben. Bir boklar dönüyor. Ben de kovalıyorum adamları. Neyse. <laughs> Ne oldu oğlum orada ya? Adam kaçıyor gibi bir şey oldu. Ben de aralarına girdim. Kral sen, ben sana güvendim ya. Evet, Allah senin. Evet. Lanet olsun hayat. Lanet olsun dünya. Bak gene masum. Allah Allah.
Allah, masum olmaktan bıktım ya. Bana en yakın yay diyor bak. Üstte görürsünüz zaten. Orada da yaylar var. Yani birisi aldı yayı. Evet, burada herkes katil olabilir. Şu yanımdan gitsin abicim. Evet, elinde bıçak, kılıç, yani ne derseniz artık. Onu görürseniz o katil abi, başka şey ihtimal yok yani. Kesinlikle katil. Başka bir şey olamaz yani, elinde kılıçla geziyor, ne olabilir? Muhtar. Aha altın. Gördüm mü kaparım. Gözlerim dedektör gibidir. 3 tane altın oldu. Şuradan bir tane daha bulayım. Yok abi. Buradan atlayalım gidelim. Gelme o zaman. Bak gel. <laughs> Sohbete bak ya. İksir kazan, iksir kazanı. Sağ tık yaptım. Ne verdi bize? İnşallah boktan bir şey değil. Allah senin belanı versin. Lan körlük var, bir de yavaşlık var. Evet. Körüz abi. Geçti tamam. Aa lan. Oğlum ben değilim. Bana vurma. Dostum lütfen. Ey dostum. Aha bak şimdi. Sağdakini almıştık. Sağdakini alalım. Bu neymiş? Gizemli iksir. İçelim. Bunu içmeden ölmek istemiyorum. Ne verdi? Görünmezlik. <laughs> Oğlum ayaklarım gözüküyor ama. Uçan botlar. Evet. Ne boka yaradı bu? Şuradan bir tane daha altın bularım. Yine aynı yere gideriz. Yok galiba, evet. Ha burada. Hop. Gördüm mü kaparım. Bilirsiniz. Evet. Ben değilim ben. Ben değilim. Sesim gidiyor. Telefondan anca bu kadar. Kardeş. Aha bir tane daha buldum. Hop. Ya ben değilim ben. Allah Allah. Ne o, ne verdi bana? Görünmezlik, tamam. Yani kimse göremiyor şu an. Sağ olun kardeşler. Sağ olun, var olun. Ben görünmezim şu an. Evet. Ana belanı versin bak, burada katil. Bu ne? Allah senin belanı versin, katil geliyor. Geliyor, harbi diyorum geliyor. 3 kişi kaldık yani, bu değilse ben. Bu değilse araba olayım. Kaç oğlum, kaç oğlum, kaç oğlum, kaç kaç kaç. Elinde kılıç var anasını satayım, kaç oğlum kaç. Topuk topuk topuk, yürü bacım yürü. Geliyor. Allah, Şerif'i de öldürdü. Gelme gelme. Oğlum öleceğim. Lan gelme. Hala geliyor. Hala geliyor. <laughs> Oğlum öldüm ben galiba. Başka şansım yok. Olamaz. Şerif'in yayı nerede? Hiç Şerif'in yayı da yok.
Allah senin. Buradan çıktı. Buradan çıktı. Buradan çıktı. Diğeri pusuyor, ben hala kaçıyorum. Oğlum nereden buldu bu beni? Allah. Geliyor. Hala geliyor. <laughs> Geliyor. Beni kesecek. Yürü yürü. Allah senin. Bak işte ya. Olacağı buydu oğlum ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. Çok uğraştık. Çok çabaladık. Ama olmadı. Neyse arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir bu video. Kim izleyecek bilmiyorum ama inşallah izlenir bu video yani bir 5-6 kişi tarafından. Neyse abi. Eğlenceli oldu bence. Yeter. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.